Siz hayatınızda kaç kez kendinize ben aslında kimim diye sordunuz? Ben çok sordum. Belki onlarca kez sordum, belki 100'den farklı cevap buldum. Bulduğum her yeni cevapta kendimi kaybolmuş hissettim ve sonra kendimle yeniden tanıştım. Belki de bu yüzdendir ki yüksek lisans sonrası kurumsal bir firmada çalışmayıp mum yapmaya başladığımda duyduğum yargılayıcı sözlere karşı doğal bir bağışıklığım vardı. Herkese merhaba. Uzun bir giriş bölümünden sonra karşınızdayım. Bugünkü konumuz yüksek lisanstan mezun olduktan sonra mum yapmaya karar verdiğim o süreçte başkalarının benim hayatım hakkındaki çok çeşitli fikirlerine nasıl maruz kaldım, bunlara nasıl direndim ve kendi sezgilerimi nasıl keşfettim. Akademik hayat ve kurumsal hayat benim penceremden bakıldığında birbirine bir noktada çok benzeyen iki hayat tarzı. Çünkü ikisinde de altta yatan sebep farklı olsa da gözle görülür bir rekabet hakim. Ve ben bu rekabeti, daha doğrusu rekabetin içindeki hırs faktörünü sevenler olduğu kadar sevmeyenlerin de var olduğunu düşünmüşümdür hep. Çünkü ben sevemeyen taraftaydım. Biraz daha geçmişe dönüp baktığımda aslında okul yıllarımdan beri bu şekilde bir hırs ve bu şekilde bir rekabet algımın olmadığını görebiliyorum. Bu sebepten ötürü kendimi birçok kez suçlamış, bundan utanmış ve yalnız hissetmiş bile olabilirim. Çünkü etrafıma baktığımda gördüğüm büyük pencerede sanki herkes bu rekabeti istiyor ve bunun için yaşıyor gibi görünüyordu. Benim içinse kendimi başarılı hissetmem için sağlayacağım motivasyon tamamen huzurdan, sakinlikten ve yardımlaşmadan geliyordu. Bunu fark ettikten çok kısa bir süre sonra mum yapma fikri aklıma düştü, mum yapımı hayatıma girdi ve bir süre sonra yeni işim oldu. İlk başladığım dönemde hobi olduğunu düşündükleri için genelde etrafımdakiler bana çok fazla yüklenmediler. Hayatımın bundan sonraki döneminde ne yapacağımı onlar da benim kadar merak ediyordu. Ama tahmin edersiniz ki kendi köşelerinde sakince merak etmediler. Her gün onlarca soru duyuyordum. Daha ne yapacaksın? Şimdi neler yapacaksın? İş aradın mı? Yeni okul baktın mı? Falanca okul çok iyi diyorlar. Doktoraya devam etmeyip ne yapacaksın? Şirkette çalışmadan olur mu hiç? Akademide devam etseydin bir ünvanın olurdu en azından. Ne? Mum mu yapıyorsun? Mum yaparak olur mu? Canım ben sana mum yapma mı dedim? Mum yapma diyor muyum hiç ben sana? Yap tabii. Mumunu yap tabii. Hobi olarak yine mum yap tabii ki. Kaç yaşına geldin bak. Sonra hiçbir firma istemez seni. Yaşın geçti derler. Sonra ünvan da yapamazsın. Ondan sonra evlendin mi çoluk çocuk? Olmaz yani. Mumla olmaz. Vakit kaybediyorsun. <laughs> Bu liste uzar gider. İlk zamanlar çok fazla yorum duyuyordum. Ve yorumlar artmasın diye ciddiye almadığımı göstermek için genellikle gülüp geçiyordum. Ama evime döndüğümde üzülüyordum. Utanıyordum içten içe. Mum yapmak gerçekten de kayda değer bir şey değil miydi?
Ama bunu itiraf edemiyordum kendime bile. Çünkü inanılmaz mutlu hissediyordum kendimi mum yaparken. Mum yapmaktan vazgeçmek istemiyordum. Ama bir yandan da bu eleştirilere karşı dik durmam gerekiyordu. İlk başta ben de mum yapmayı hobim olarak sürdüreceğimi söyledim onlara. Ama sonra sessizleştim. Sadece mum yaptım. Onlar konuştuğu zaman konuyu dağıttım. Onlar konuştuğu zaman konuyu değiştirdim. Hiç cevap vermedim. Ben böyle uygun gördüm dedim zamanla. Onlar da zaten bir süre sonra konuşmaktan vazgeçtiler. Benden umutlarını kestiler çünkü. Şimdi geçmişe dönüp baktığımda o dönemler ne kadar yorulmuşum diyorum. Yaşarken çok anlamıyordum. Belki de kabul etmek istemiyordum. Belki de o anda sadece benim için bir çıkış yöntemi olduğu için beni ne kadar yorduğunu göremiyordum. Ama şimdi geçmişe dönüp baktığımda görebiliyorum. Eğer o dönem onları dinleseydim veya onlara karşı kendimi sürekli savunan bir halde olsaydım, muhtemelen inanılmaz yorulacak ve şu anda yaptığım mumları yapacak kadar bir enerjiye sahip olmuyor olacaktım. Bütün enerjimi onlara laf anlatmaya, kendimi ifade etmeye veya kendimi kendime ikna etmeye çalışarak harcayacaktım. İşte orada sınır çizmenin ne kadar önemli olduğunu anladım. Çok sevdiğim bir sözdür benim. Âyînesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben de tam o dönem bunu yaptım. Kulaklarımı tüm yorumlara, tüm fikirlere kapadım ve yalnızca mum yaptım. İçimden gelen de buydu. Hiçbir şekilde kendimi zorlamıyordum. Canım sürekli ama sürekli mum yapmak istiyordu. Zaten hayattaki tutkum olduğunu da buradan fark etmiştim. Kendimi tanımama vesile olan bir şey olmuştu mum yapmak. Tabii ki süreç benim için pek kolay olmadı. Çünkü kaynaklar sınırlıydı. Sorabileceğim kimse yoktu. Kendi kendime öğrenmeye, kendi kendime mum yapmaya çalışıyordum. Ama tüm bunlar olurken çok fazla şey öğreniyordum. Çünkü bir sürü hata yapıyordum ve bu hataların nasıl düzeltileceğini kendim öğrenmek zorundaydım. Kendim öğrenmek zorunda kaldıkça daha derin düşünmeye, daha çok odaklanmaya ve daha çok çalışmaya karşı motivasyonum gelişti. Akademik hayatımda deney yapmaya bayılırdım. Mum yaparken de çok fazla deney yapmak zorunda kaldım. Ve bunu isteye isteye yaptım. Bir sürü hatayı anlamlandırmam gerekiyordu. Deneyip yanılarak ve sürekli çalışarak, sürekli araştırarak, neyin neden olduğunu anlayarak bir süre sonra baktım ki benim hobim artık benim işim olmuş. Benim hayatta yapmayı en çok sevdiğim şey olmuş. Ve işte o noktada kendime dönüp baktığımda ne kadar azimli olduğumu, ne kadar sabırlı olduğumu, düşündüğümün tam aksine ne kadar yeterli olduğumu fark ettim. Ve de ne kadar cesur olduğumu. Sen mühendissin, kendine gel diyenlere karşı kendimi yeniden keşfetmeye ve gerçek beni görmeye cesaret ettiğim için. Amacım kimseyi sözlerinden veya düşüncelerinden dolayı yargılamak değil. Hiçbir zamanda olmadı. Ama girişimciliğin bu yanını da görmemizi istiyorum hep birlikte. Ben kendi tecrübemi anlatıyorum. Sizleri de dinlemeyi çok isterim. Kim bilir ne hikayeler vardır orada. Ama artık birinin bunu dile getirmesi gerekti.
Düşünsenize bir iş fikriniz var veya sevdiğiniz bir hobinizi işe dönüştüreceksiniz, girişimci olmak istiyorsunuz ama daha henüz çok amatörsünüz. Öğrenmeyi çok istiyorsunuz, öğrenme yolunda isteklisiniz, azimlisiniz, sabırlısınız ve çalışkansınız. Siz kendinizi biliyorsunuz ama bazen çevreniz sizden hemen mükemmel bir sonuç bekliyor. Bunun olması mümkün mü? Elbette değil. Bu sonucu göremediklerinde sizi kendi düşüncelerince güvene almak istiyorlar ve konfor alanınıza geri çağırıyorlar. Normaldir ama sizin en çok destek beklediğiniz, en çok yalnız hissettiğiniz dönemde desteğine en ihtiyaç duyduğunuz insanlardan bunları duyuyor olmanız ve bunlara karşı tamamen sessiz kalıp veya gülüp geçerek orada direnç göstermeniz, bunu içinize atmamaya çalışmanız, bir yandan da ortadaki ürünün yeterince iyi olmadığını sizin de görüyor olmanız, burada inanılmaz bir kaos çıkartıyor ve bu kaosla başa çıkmanız gerekiyor ve siz bununla başa çıkmayı yolda öğreniyorsunuz. Bu süreç aynen böyle devam ediyor maalesef. Ta ki ürünleriniz veya hizmetiniz insanlar tarafından çok beğenilip tercih edilinceye kadar. Ve bu süre düşündüğünüz kadar kısa bir süre olmuyor maalesef. O yüzdendir ki tüm girişimci arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Sabırla, azimle, çalışkanlıkla işinize bağlandığınız sürece, iş ahlakınızı ve duruşunuzu doğru bir şekilde belirleyip sergilediğiniz sürece, dürüst çalıştığınız sürece her şey çok güzel olacak. Elbette bu alanda bilgi sahibi olan insanların fikri önemli olacaktır. Ancak burada esas önemli olan şey maddi ve manevi açıdan değerlendirdiğinizde bu işin size uygun olup olmadığına sizin karar veriyor olmanız. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız, kendinize inanıyorsanız ve kendinize güveniyorsanız, en zor zamanlarında bile sabır göstereceğinize, çalışkanlığınızdan hiç fire vermeyeceğinize eminseniz, maddi ve manevi olarak imkanlarınız bu işi yapmanız için elverişliyse, kendinizi sürekli gelişime açık bir şekilde tutacağınızı biliyorsanız, gerisi teferruattır. Girişimciliğinizin ilk dönemlerinde yaşama ihtimalinizin olduğu, belki birçoğunuzun muzdarip olduğu, psikolojik açıdan bu zor dönemde kendinizi yer yer kaybolmuş, yer yer anlaşılmamış, yer yer önemsenmemiş, hatta kimi zaman çok yalnız hissettiğinizi biliyorum. Tüm bunları daha önceden tecrübe etmiş biri olarak ben de sizlerle paylaşmak isterim ki yalnız değilsiniz, yalnız değiliz. Yeni podcast bölümümüzde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.